Merhaba arkadaşlar, ben Mikail Pikulski. Raspberry Pi eğitimlerine devam ediyoruz. Şimdi ilk konulardan birinde, ilk yaktığımız L E D lambada bir yere dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir önceki videomuzda da mesela bunu yapmıştık. Bu L E D'in ayağını ben diğer videoda çevirmiştim. Yani uzun ayak neredeyse direnç orada olmalı. Şimdi direnci buraya veriyorum. G P I O on yedi tarafından gelen e, frekans bunu çalıştırıyor. Ya frekans diyorum aslında, burada üç nokta üç volt geliyor ama çok buna takılmayın. Yani fizik dersi işlemiyoruz. Diğer taraftan da ground'a veriyorum. Şimdi ben bunu farklı bir şekilde de yapabilirim. Yani bunu döndürebilirim. Mesela ben buradaki üç virgül üç volt ile de çalışabilirim. Hani mesela burada e, bağlantı ne şekilde e, daha çok işinize gelir ona bakmanız gerekiyor. Şimdi ben buraya yüksek frekans verdiğim zaman e, ve bu taraftan üç volt, e, volt üç nokta üç volttan çalıştığım zaman e, frekanslar birbirini örterse lamba yanmaz. Burada ne yapacağım? Ters mantık oluşturacağım. Buraya e, düşük frekans verdiğim zaman bu sefer üç nokta üç volt tarafından gelen akım buradaki dirence gelecek. Buradaki kırmızı bağladığımız G P I O'ya bağladığımız kısım ise diğer kısa bacağa denk gelecek. Böylelikle bura düşük olduğu zaman ground işlevi yapacak. Yükseldiği zaman da buradaki gelen akımı bloke edecek ve lambayı kapatacak. Düşüğe çektiğimiz zaman buradaki akım baskın gelecek ve lambayı yakacak. Yani akım nereden geliyorsa e, direncimiz o tarafta olması lazım. Bunu niye söyledim? Bağlantı için. Şimdi biz buraya bir tane L E D barı yerleştireceğiz. L E D barını yerleştirdiğimiz zaman ben buradaki aralara on tane direnç yerleştireceğim. Şimdi on tane direnci yerleştirirsem, bir de üstüne kabloyu eklersem diğer taraf boş kalacak ama burada yığılı bir şekilde kablolama yapmış olacağım. Ben bunu istemiyorum. Diyorum ki bu tarafa direnç ekleyeyim. Direkt buradaki bütün panele üç nokta üç vereyim ve diğer tarafta G P I O'ları bağlayayım ve bunlar ground işlevi görsün. Yani yüksek frekans verdiğim zaman karşılıklı bloke etsin Low frekansına geçtiğim zaman ground işlevi görsün ve lambamızı yaksın. Şu an biraz karmaşık gelmiş olabilir ama birazdan anlayacaksınız bunu. Şimdi şuraya gelelim. Bu bizim L E D barımız. L E D barının içinde on tane L E D'imiz var. Yani mantık normal, eğer L E D barınız yoksa on tane normal ışık da koyabilirsiniz. Aynı mantık. Şimdi ben burada e, bu kısmına G P I O bağlayacağım. Bu kısma da devreler, e, dirençlerimi takacağım. Böylelikle ben buraya bunu ground gibi kullanacağım. Ve buradan bu kısma üç virgül üç volt vereceğim. Şimdi voltajın olduğu yerde direncimizin olması lazım. Böylelikle çalışma tahtamda iki eşit parçaya bölmüş olacağım. Daha mantıklı görmeniz açısından şurada tahtayı hazırladım. Şimdi şuraya baktığınız zaman bakın bir tarafta G P I O'lar var. Bir tarafta dirençler var. on tane direnci bağladım. Direncin olduğu yerde şu beyaz kablo buradaki üç virgül üç volta geliyor. Ground hiçbir şekilde kullanmadım bu projede. Yani normalde biz L E D'i ne yapıyorduk? Bu aşağıdaki ground'a takıyorduk. Ground'dan, e, geliyordu. G P I O'dan gelen direkt bizim, e, direncimize geliyordu. Şimdi ters yaptım. üç volt çıkışını aldım. Burada bütün panele uzattım ve üç virgül üç voltun olduğu yerlere de dirençlerimi taktım. Yani ters mantık yaptım bir nevi. Yani bu kullanım çeşidi, e, niye bu, bu şekilde yaptım? Diğer türlü yapmış olsaydım yığılma olacaktı bir tarafta. Yani hem direnci koyacağım hem G P I O'ları koyacağım, yığılacaktı ve ben bunu istemiyorum. Yığılmasını istemiyorum. Yani tamamen, e, rahat bir şekilde bağlantıyı kurmam için. Şimdi burada ben her bir tarafa, e, bir tane G P I O yerleştireceğim. Mesela fiziksel numaralarını yazacağım. Bunları not edeceğim. E, ve ondan sonra bunlara yüksek çıkış verdiğim zaman iki taraftan akım geldiği için blok olacak. Frekansı düşük olarak çektiğim zaman ne olacak? Buradan gelen üç volt bizim L E D'imizi yakmaya başlayacak. Eğer L E D barınız varsa ve projeyi bitirdikten sonra L E D barınız yanmıyorsa ters çevirin. Ters çevirdiğinizde yanacaktır. Şimdi buraya ilk fiziksel olarak mesela üçü koyuyorum. İkincisine beşi yerleştiriyorum. Yani bunu dilediğiniz şekilde koyabilirsiniz. Yani buraya beş, buraya üç falan koyabilirsiniz. Yani bunun çok bir önemi yok. Buraya mesela ne yapalım? Ee, buradaki sekiz ve onu kullanmıyorum. Çünkü bunlar, e, yukarıda göstereyim yine.
Yok, şurada notlarımızın içinde, pardon. Ee, U A R T olduğu için bunları kullanmaktan kaçınıyorum. Ne yaptım? üç, beş dedim. Sıradakine bir bakalım. Mesela şunu atlayalım. Şuraya geçelim. on biri kullanalım. on birden sonra mesela ne kullanabiliriz? Hemen karşısında, e, on iki var. Bu da bir G P I O. on ikiyi kullanalım. on ikiden sonra on üçü kullanalım. Şimdi bir çılgınlık yapalım mesela. Gidelim otuz beşi kullanalım. Önemli olan bu sırayı daha sonrasında biz burada listeyle çalışacağız. Ee, aynı hizada, yani aynı numaralandırmayla listeye de aktarmamız gerekiyor. Daha sonrasında devam edelim. on altı, on sekiz, on sekizden sonra ground geliyor. Bunu kullanamayız. yirmi iki, yirmi dört. Yazalım alt alta. on altı, on sekiz, yirmi iki, yirmi dört. Şimdi burada yapmanızı istediğim şey aynı bu şekilde benim söylediğim gibi, e, kabloları L E D barınıza bağlayın. Karşı tarafa direnci atıyoruz ve direncin olduğu yere bizim, e, şuradaki breadboard'dan göstereyim. Şuradakilere bağlayacaksınız. Yani buradan direnç buraya geçecek. Buradan direnç buraya geçecek. Her biri için bir direnç atıyoruz. Niye her biri için bir direnç atıyoruz? Yani niye tek dirençle çalışmıyorum? Olabilir, yapabilirim. Tek dirençle de çalışabilirim. Ama bu sefer şuna dikkat etmem lazım. Her seferinde sadece bir L E D yakmam gerekiyor. Yoksa, e, sıkıntı yaşarım. Bu yüzden her lamba için kendine ait bir direnç atıyorum. Ve buradaki üç voltu alıyorum, buraya takıyorum. Ve her seferinde dirençleri gösteriyor, e, karşıya geçiriyorum. Tekrardan size daha iyi göstermek için şöyle çevireyim. Mantığını anlayın. Gördüğünüz gibi burada üç volt, yani üç nokta üç voltu buradan bağladım. Her seferinde tek tek direnç akışı yaptım. Çünkü buradaki panel tamamen dağılıyor. Karşıya da G P I O'ları bağladım. Hani umarım şu anda anlamışsınızdır. Ee, hem G P I O'ları hem de dirençleri tek bir yere bağlasaydım burada çok sıkış tıkış olurdu. Yani karşıya tek bir ground da atabilirdim ama hani sıkıştırmamak amacıyla böyle bir çözüm buldum. Evet. Devam edelim.
Şöyle kamerayı gene düzelteyim. İkinci bir kameraya ihtiyaç var aslında. Evet. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra artık programlama kısmına geçebiliriz. Evet. Burada gene Tommy'miz açık. Şu buton L E D'deki gene bizim taslağı alıyorum. Kopyalıyorum. Şurada yeni açtığım projenin içine yapıştırıyorum. Şimdi butonumuz yok. Bu kısmı siliyorum. L E D pini değiştiriyorum. Buraya bir liste açacağız. Bu listemiz nasıl oluşacak? Daha yeni gösterdiğim şekilde üç, beş, şuradan bir daha bakayım. on bir, on iki, on üç. Tamam. üç, beş, on bir, on iki, on üç, otuz beş. Tekrar bakalım. on altı, on sekiz, yirmi iki, yirmi dört. on altı, on sekiz, yirmi iki, yirmi dört. Parantezimizi kapattık. Şimdi burada fiziksel pinlerimiz, L E D pinimiz, bütün pinlere gösterdik. Hatta burayı biraz güzelleştirelim. Sonuçta yazılımcıyız. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi yine set mode falan aynı şekilde duruyor. Çıkış verecek bunlar. Burayı siliyorum. Çünkü pine basmayacağız. Biz burada ne diyeceğiz? Ee, G P I O çıkış moduna ve bütün L E D pinlerim ne yapacak? Yüksek frekans verecek ki sönsün L E D'lerimiz. High diyorum. Şu karşıya tüm L E D'leri söndürmek için yüksek frekans. Kurulum başladı diyeceğiz. Şimdi bu döngüyü değiştireceğiz. Burada for döngüleri yapacağız. Yani burada oynama yapabilirsiniz. Ben ilk başta mesela birkaç tane örnek göstereyim. Diyeceğim ki for her pin için in L E D pin ne yapalım? Şöyle ilk etapta her seferinde birer pini yaksın, sonra geri gelsin. Yani böyle e, gidip gelecek pin. Bu arada benim bir tane <laughs> L E D pinim e, bozuk. Yakmışım. Ama e, bu sizin için sorun olmayacaktır. Şimdi çıkış vereceğiz. Ne diyeceğiz burada? E, pini düşük frekansa çektiğimiz zaman L E D yanmaya başlayacak. O zaman G P I low diyeceğim. E, hangisini çekeceğiz? Buraya pin.
Şimdi ondan sonra bir uyku moduna girsin. Time sleep diyelim. İşte sıfır nokta bir, hani çok yavaş geçiş olmasın. Biraz hızlı hareket etsin. Ondan sonra genel L E D'i söndüreceğiz. Bunun için G P I O output, e, pini G P I O high yapacağız gene. Bu arada şurayı low küçük yazmışım. Büyük harflerle olacak. Parantezi kapattık. Sonrasında tersten bir daha gelmesini istiyorum. Bunun için yine bir for döngüsü yapacağım. For pin in L E D pin. Şimdi, e, temel Python eğitimi. Bunu tersten gelmesini istiyorsam iki nokta üst üste iki kere eksi bir diyorum. Yani tersten bu sefer gelecek. Bu durumda gene ne yapacağız? Aynısını bir daha yapacağız. Şöyle seçelim. Aynı şekilde bir daha çalışacak. Daha sonrasında bitişimiz var. Döngü aynı şekilde çalışıyor. Kontrol C ile bunu kapatacağım. Programı kaydediyorum. Çalıştıra basıyorum. Evet. Ve çalışmaya başladı. Şöyle baktığımız zaman yine size bir tam ekran vereyim. Evet, bir tane burada görüyorsunuz. Benim, e, L E D'im patlak. <laughs> altıncı L E D olsa gerek. Ama gördüğünüz gibi çalışıyor. Git gel yapıyor. Evet. Devam edelim. Şimdi bunu kontrol C ile durduruyoruz. Böylelikle pinleri sıfırlamış olduk. Şimdi başka bir şey yapalım mesela. Ya burada biraz oynama yapalım. Ne yapsın biliyor musunuz? L E D'leri yaksın. Ondan sonra mesela, e, aynı şekilde döndürsün. Gitsin gelsin, gitsin gelsin. Bu şekilde. O zaman ne yapmam lazım? Söndürme fonksiyonunu siliyorum. Burada da ters mantık olacağı için diyeceğim ki burayı söndür. Şimdi ne yapacak? Her pinde bir kere yakacak. Ondan sonra tek tek söndürmeye başlayacak. Çalıştıralım. Önce kaydediyoruz. Çalıştırıyoruz. Ve yine size şöyle gösterebilirim. Yine şunu kameraya geçirelim. Bu sefer bu şekilde çalışacak. Yani tamamen liste mantığıyla oynama yapıyoruz.
Evet. Bir tane daha yapalım ya. Bir tane daha yapalım. Mesela kontrol C'den kapatayım. Bu sefer ne olsun? Doldursun. Doldurduktan sonra da geri gitsin ya da şöyle yapalım. Doldursun, sonra arkadan temizlemeye başlasın. Burada çok bir şey yapmayacağım. Şurayı sileceğim. Burayı sildikten sonra normalde önce dolduracak, ondan sonra boşaltacak şeklinde gitmesi lazım. Çalıştıralım. Yine şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. <laughs> Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, bu video serimiz içinde, L E D pinleri içinde, e, projemiz bu kadar. Bunu bu şekilde bırakıyorum. E, yine projeyi dediğim gibi ve yazdığım notları, notları P D F halinde, yazdığım projeleri tek tek, e, dosyaların içinde GitHub adresinde bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmına atıyorum GitHub'ı. E, oradan mesela indirip de yapabilirsiniz. Copy paste de yapabilirsiniz. Yapmayın. Yani bunlara biraz eliniz alışsın. E, kendiniz yazmaya çalışın. Sıradaki videoda şöyle bir şey yapacağız. Yine butona geçeceğim. Şimdi, e, bir önceki videoda yapmıştım. Hani basıyoruz, e, lamba yanıyordu. Sıradaki videoda bir kere basacağız. Lamba yanık kalacak. Hani bunu daha önceki videoda yapmayış olmamın sebebi, e, burada event dediğimiz, yani olay durumuna göre değişiklik, e, konusu olduğu için burayı atlamıştım. Sıradaki videoda onu ele alacağız. Sıradaki videoda görüşürüz.